Herkese merhaba sevgili izleyiciler. İyi hafta sonları olsun. Bu da gündeme gelmeliye hoş geldiniz. Önümde yine bir sürü not var. Karşımda da ekonomist Murat Sururi Öz, Özbülbül. Merhaba Murat Bey, iyi hafta sonları.
İyi hafta sonları sevgili Ebru. E, tüm Cumhuriyet çocuklarına,
Yoktunuz, izleyicilerimiz çok merak etti.
evet, tüm Cumhuriyet çocuklarının önce e, Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı'nı kutlayayım. E, bugün e, belki de
Evet, yirmi üç Nisan hepimize kutlu olsun. Hepimiz çocuktuk, hala içimizde yaşattığımız çocuklar.
e, yani aslında e, bu yirmi üç Nisan konusu biraz e, böyle şey geçer, sadece çocukla ilişkili geçer ama asıl e, Ulusal Egemenlik Bayramı'dır.
Evet.
Yani e, egemenliğin tesis edilmesinin kutlanmasıdır. İlk önce saltanatın kaldırıldığı tarih olan bir Kasım'da kutlanırdı. Sonra meclisin açıldığı tarih yirmi üç Nisan'a alındı. E, aslında çocuk bayramı olarak bunun eklemlenmesi biraz tesadüf oluyor. O gün bayramda e, Çocuk Esirgeme Kurumu yetkilileri, o zamanki yetkilileri işte bağış topluyorlar. E, Atatürk'ün de e, egemenliği ve Cumhuriyeti hep gençlere, çocuklara emanet etmesi biliniyor. İki bayram biraz otomatikman birleşiyor. İsmini de zaten e, sonradan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı olarak değiştiriyorlar. Bu egemenlik konusu önemlidir. Egemenlik konusu çok konuşulmadan genellikle Çocuk Bayramı olarak konuşulur. Ee, Özgür'le bir bu egemenlik meselesini de konuşacağız.
Evet.
Önemlidir. İzleyicilerimizin de e, bir takip etmesinde fayda var. Çünkü Türkiye'de çok anlaşılan bir konu değil. Dün de seyahatteydim.
Evet, gri dosyada izleyebilirler.
Dün de seyahatteydim. İlginç bir şekilde şehrin göbeğinde teknoloji yetmedi. Yani bağlanamadık. Onun için seyircilerimden özür diliyorum. Ama siz gayet güzel idare etmişsiniz.
Evet. Çok teşekkürler, sağ olun.
Bilgili ve kıymetli insanlarla birlikte yayın yapmanın keyfi burada.
Ay, çok teşekkür ederiz. Çok sağ olun gerçekten. Sizden bunu duymak bizim için de çok özel.
Yani, yani aslında e, şunu da söyleyeyim, bizim mutfağımız oldukça zengin.
Çok
Yani birçok konuştuğumuz şey önce kendi aramızda da konuşup tartışıp sonra seyircilere anlatmaya çalıştığımız şeyler.
Evet.
Onun için hem sana hem Özgür'e, sevgili Özgür'e e, teşekkür ediyorum. İyi bir ekip.
Çok teşekkürler.
Keyifle yayın yapılıyor.
<laughs> Çok sağ olun. Evet, sizinle yayın yapmak bizim için de çok büyük bir keyif. Peki, e, kredi hızları açıklandı. İşte Temmuz iki bin yirmiden bu yana gerçekten ilk kez yüzde kırk beşi aşmış. I M F'ye baktığımızda bütçe açığı öngörüsünü oldukça yükseltti. Bunların hepsini konuşacağız. Bunlar bugünün konuları ama dün eğer yayında olsaydık sizinle, e, döviz endeksli, e, menkul satışlarına T L ile ödeme zorunluluğu getirildi. Onu da konuşacaktık ama hazır sizi bugün bulmuşken bununla başlayalım istiyorum.
Yani bu adım adım sermaye kontrollerine e, Sermaye hareketleri kontrolüne gidişin işaretleri gibi geliyor bana bu. Saçma bir adım. Yani sen elinde döviz var. Döviz karşılığı bir emtia almışsın. Bir gayrimenkul bir mal almışsın. Diyelim ki demir almışsın veya paslanmaz çelik almışsın. Mesela bilen bilir, paslanmaz çelik gibi, plastik ham maddesi gibi bir sürü emtia aslında euro olarak veya dolar olarak satılır. Çünkü fiyatı an be an değişir, gün be gün değişir. Sen bunu eskiden ne yapıyordun? İşte bu on bin euro ise adam on bin euro yolluyordun. Hiçbir tartışma çıkmıyordu. Şimdi sen on bin euroyu satacaksın, e ucuza satacaksın. Sonra adama yollayacaksın. Adam o on bin euroyu şey on bin euro karşılığı Türk lirasını alacak, gidecek, koşacak, döviz alacak. Şimdi o alım satım arasındaki kur farkı, çünkü kur günde bir lira iki lira oynayabiliyor bizim ülkemizde.
Evet.
Ee, bir de alım satım farkı var. O aradaki marj birine zarar olarak yazacak. Kar kim edecek? Bankalar edecek, döviz alıp satanlar edecek. Tamamen saçma bir uygulamadır. Yani işler kontrolden çıktığı için yönetemedikleri şeyleri yasaklarla yönetmeye çalışıyorlar. Ee, sonuçta ne olur? Bu fiyatlara hiçbir tüccar aptal değil Ebru. Ya aptal olsa batar.
Kesinlikle.
Adam bakar, ben bu işte şu kadar zarar ediyorum der. Onu fiyatın üzerine yazar, enflasyon daha da artar. Yani şimdi hükümette o saray çevresinde üç beş tane kendini akıllı olarak gören adam var. Onlar oturuyorlar, bir takım tedbir düşünüyorlar. Piyasada milyonlarca akıllı adam var ve eli taşın altında, yani parayı kaybedecek veya para kazanacak insanlar onlar. Onlar da buna karşı tedbir düşünüyorlar.
Hı hı.
Bu, bu, bu o, bir orantısız zeka, orantısız güç. Yani bir yerde milyonlarca insanın zekası, aklı ve e, menfaati var. Diğer yerde üç beş tane çok akıllı adamın e, aklı var. İkisini <laughs> karşılaştırdığın zaman bir taraf her zaman galip gelir.
Doğru, haklısın.
Ve e, şey onlarda, eylemlilik onlarda. Yani kendi bildikleri gibi eylemliliğe girerler. Ve e, buradan tekrar seyircilerimize söylemiş olayım. Bakın bu tip adımlar e, halkı korkutur. Şimdi benim de dediğim gibi ha, yavaş yavaş adım adım yarın bankadaki dövizlere de el koyar bunlar. İşte döviz bulundurmayı da yasaklarlar. Bunlar Türkiye'de geçmişte olmamış işler değil. E bugün de İran'da oldu, daha yeni Rusya'da oldu. Yani bankada milyonlarca euron var, dolarım var ama kullanamıyorsun, çekemiyorsun. E, işte İngiltere'de oldu, Venezuela'da oldu, ama İngiltere diyorum, Yunanistan'da oldu, Venezuela'da oldu.
O da.
Yol yorgunluğunu atamadım da. Ee, ya bunlar olmamış olaylar değil ve şimdi bizim halkımız çok paralı ekonomiye alışıktır. Bütün bu işleri bilir. Ondan sonra sen daha çok uğraşırsın yastık altındaki altını, doları gün yüzüne çıkarmaya. Şimdi <clears throat> Türk ekonomisini bilmiyorlar hep.
Doğru, haklısın.
Şimdi bizim ekonomimiz çok paralıdır ve yastık altı dedikleri para devlete güvenmeyen paradır. Yani sen onu faizle maizle tavlayamazsın. Bak vadeli bile devlete güvenmiyor. Yani kur korumalıya falan geçmiyor.
Hı hı.
Dolayısıyla e, Sen piyasayı terbiye etmeye kalkarsan, bunu doksan dörtte Çiller denedi, piyasayı terbiye etmeye kalktı, sonra piyasa Çilleri terbiye etti. Ne yapacaklarını şaşırdılar, feleklerini şaşırdılar, yani kilitlendi piyasa. Onun için e, bu, bu işler yanlış işlerdir.
Evet. Peki, e, kur korumalı dediniz. O zaman oradan devam edeyim. I M F Türkiye için iki bin yirmi ikide, e, dört yüz otuz milyar liralık bütçe açığı öngörüyordu. E, geçtiğimiz hafta bir rapor hazırlamıştı. E, yayınladığı raporda bu rakamı yedi yüz seksen iki milyar lira olarak güncelledi. E, iki bin yirmi üçte de beş yüz yirmi iki milyar lira öngörüyordu. Onu da bir trilyon iki yüz on sekiz milyar olarak güncelledi. E, neden bu kadar yükseltti bütçe açığını? Bunun içinde kur korumalının da payı var mıdır, ne dersiniz?
Şimdi kur korumalının payı var tabii, çünkü e, kur korumalı da devletin para babalarına ödeyeceği faiz devletten, bütçeden çıkacak, başka bir yerden çıkmayacak. Aslında kendini hiç ilgilendirmeyen bir işte topa girdi. Bankaların yükümlülüğü olan parayı e, kendi üstlendi. Ya sana ne kardeşim, sen niye girersin topa? Tamam mı? Yani bu çok saçma bir müdahale diyorum ya, sarayda oturan üç beş tane cin fikirli var. Çözdük efendim, işte bak nasıl düşüreceğiz kurları, ya marifet kurları düşürmek değil ki. <laughs> Yani kurlar olayın bir parçası. Yani kurlara bu kadar odaklanmaya da gerek yok. Sen enflasyonu düşürürsen kurlar zaten düşer. E, bütçe açıkları enflasyonu arttırır. Yani bakın, tamamen kapalı bir ekonomide bile enflasyon olur. Yani hiç kurlardan konuşulmayan, kurların sabit olduğu ekonomide bile enflasyon olur. Eskiden Türkiye'de de sabit kur rejimi varken kurlar oynamıyordu ama enflasyon oluyordu. Yani e, enflasyonla kurların e, ilişkisi mutlak değildir.
Evet.
Bir. İki, kurlar enflasyon arttığı için artar. Kur arttığı için enflasyon artmaz. Sen enflasyonu arttırırsın, bu kurlarda artış olarak yansır.
Hı hı.
Bu, bu, bu ekonominin en temel şeyi, normu. Ve ekonomi okumayan adamlara ekonomi bakanı yaparsan böyle olur.
Evet. Evet. Özellikle son yorum gerçekten nokta atışıydı. Peki, e, kredi hızına da bakacak olursak Temmuz iki bin yirmiden bu yana gerçekten ilk kez yüzde kırk beşe artmış gibi görünüyor. Ticari kredilerde artış hemen hemen yüzde elliye yakın. Tüketici, e, kredisi büyümesi de yüzde hemen hemen on sekize yakın, on yedi nokta yedi olarak hesaplanmış. E, kredilerin bu hızla artması da peki, e, enflasyonda yeni bir dalgaya yol açabilir mi, ne dersiniz? Zaten enflasyonla bu kadar mücadele.
Şimdi e, tabii yani netice itibariyle sen kredileri piyasaya saçtığın zaman bu bir e, parasal bollaşma demektir. Satın alma gücü demektir. Talep kısmı dengeler ama özellikle ticari kredilerde şuna dikkat etmek lazım.
E, demek ki bu kredi artışı iş artışından mı kaynaklanıyor, enflasyon artışından mı? Yani nominal bir artış mı?
Evet.
Şimdi millet
Sonuçta tüketici kredisinde de ciddi bir yükseliş var.
şimdi millet e, kredisini niye arttırır bir firma? Ya yatırım yapıyordur arttırır, ya işleri büyümüştür arttırır, eski limitleri yetmiyordur, daha çok kredi kullanıyordur.
Ya da dönemiyordur.
E, ya da aldığı malın fiyatı artmıştır. E, adam daha çok krediyle o parayı ödemek zorundadır. Yani bir çeşit işletme sermayesi yerine kullanıyordur ki çoğu firma şu anda işletme sermayesini yemiş zombi firma aslında.
Hı hı.
Bunlar krediyi krediyle falan döndürüyorlar. E sen buraya bir fren koyarsan bu sefer sistemi kilitleyebilirsin. Sistemi kilitleyebilirsin.
Evet.
Bunun da bedeli çok ağır olur. Yani çok acemice hareketler yapıyorlar Ebru. Yani panikle hareket yapıyorlar. Şimdi böyle öfkeli, kızgın tek adamların, bunu mesela Ruslar da yaptılar Ukrayna Savaşı'nda. Tek adamların yönettiği sistemlerde yönetilen o şeyler, bürokratlar, bakanlar, bakanlar, daha doğrusu bakanımsılar falan filan korkarlar, tamam mı? Onların derdi sorunu çözmek değildir. Ee, o başkanın öfkesini dindirmek veya öfkesinin şimşeklerini kendisine yöneltmesini engellemektir. Çünkü adamı tutuyor kulağından atıyor, benim sözümü dinlemiyordu diye atıyor. Sorunu çözemiyorsun, atıyor. Ya sorunun kaynağı en tepede oturuyor. Yani bütün bu saçma sapan düzenin kurucusu olmaz yani serbest pazar ekonomisinde böyle bir sistem yürümez. Yürümesi mümkün değil. Ama o kabahati kendinde görmüyor. Etrafındaki beceriksizler de görüyor. Şimdi onlar da şimşekleri kendine üstlerine çekmemek için efendim harika bir çözüm bulduk, şöyle yaptık, biz bu işi çözeriz ve çözülmüyor. Böyle yaptık çözeriz, çözülmüyor ama Türkiye vakit kaybediyor. Bu işin e, öyle heterodoks politikalarla falan çözülmesi mümkün değildir. Bunu bilindik, denenmiş, e, ekonomik sistemlerle çözmek gerekir. Türkiye e, bir laboratuvar, Türk insanları da e, kobay faresi değil, denek değiller.
Denek değil, evet.
Yani bilinmedik yöntemler insanlar üzerinde denenmez. Ekonomi o yüzden çok deneysel bir alan değildir. Şunu bir deneyelim bakalım ne olacak? E oldu, adam iflas etti, ne olacak?
Evet, çok doğru, haklısınız.
Ya da öbürü e, işinden oldu, ne olacak? O firma kapandı, ne olacak? Bu üretim tesisi çöktü, ne olacak? Ondan sonra geri sarmak çok zor.
Evet, evet, kesinlikle öyle. Peki, çok teşekkür ediyorum o zaman. Tekrar beraber olmak çok güzeldi. Hem size teşekkür ediyorum hem de bizi izleyen izleyicilerimize teşekkür ediyorum. İyi hafta sonları diliyorum.
İyi hafta sonu, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.